Muttakilere Allah'ın vaat ettiği cennet şöyledir diyor. Takva sahibi olanlara Allah'ın söz verdiği cennet şöyledir. Nasıldır ya Rabbi? Fiha enharun min ma'in gayri asin. Önce sulardan ırmaklar vardır diyor. Bozulmayan sudan ırmaklar vardır. Daha sonra ve enharun min lebenin lem yetegayyer da'muh. Tadı değişmeyen sütten, bozulmayan, ekşimeyen sütten ırmaklar vardır diyor. Daha ne vardır ya Rabbi? Ve enharun min hamrin lezzetin lişşaribin. İçenlere sarhoşluk değil de lezzet veren şaraplardan ırmaklar vardır diyor. Daha ne vardır ya Rabbi? Ve enharun min aselin musaffa. Süzme baldan ırmaklar vardır diyor. Siz bunu çoğaltabilirsiniz. Zaten devamı onu söyleyecek. Yani bunlar hem Kur'an-ı Kerim'in indiği dönemde hem de daha sonraki dönemlerde insanların içecek olarak en revaçta gördüğü içeceklerdir. Su ırmakları, süt ırmakları, şarap, sarhoşluk vermeyen şarap ırmakları, süzme bal ırmakları. Bu kadar yeter mi ya Rabbi? Hayır. Diyor ki وَلَهُمْ ف۪يهَا مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ وَمَغْفِرَةٌ مِنْ رَبِّهِمْ. Onlar için her türlü ürün vardır diyor. Her türlü meyve vardır. Aklınıza ne gelirse. Sadece aklınıza gelenler değil, aklınıza gelmeyenler de, aklımıza gelmeyenler de vardır. Çünkü bir kutsi hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur diye anlatıyor bize. Ben salih kullarıma öyle nimetler hazırladım, öyle nimetler hazırladım ki ne bir göz görmüştür, ne bir kulak işitmiştir, ne de bir insanın aklına gelmiştir. Hiçbir gözün görmediği, bir kulağın işitmediği, hiç kimsenin aklına gelmeyen nimetler hazırladım. Kimin için hazırladım? Salih kullar için hazırladım, muttakiler için hazırladım diyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Rabbim bizi o salih ve muttaki kullarından eylesin.